Evet arkadaşlar, bugün sizlere okuyacağım kitabı tanıtmak istiyorum. Adı Altın Saçlı Mira. Soğuk bir kış günüydü. Kar yağdığı için her yer bembeyazdı. Herkes sokakta karın tadını çıkarıyordu. Mira da arkadaşları ile kar topu oynuyordu. Hepsi bu mahallede doğmuştu. Bu yüzden birbirlerine çok bağlılardı. Mira arkadaşları arasında hemen seçilirdi. Çünkü onun altın rengi çok güzel saçları vardı. Saçları beline kadar uzundu. Yürürken sağa sola sallanırdı. Babası ona altın saçlı kızım diye severdi. Annesi de her gece onu saçlarını okşayarak uyuturdu. Bir gün babası işten erken döndü. Mira ve annesini karşısına oturttu. İş yerim taşınacağı için buradan işe gidip gelmek zorlaşacak. Bu yüzden bizim de bu evden taşınmamız gerek. Mira, ben taşınmak istemiyorum dedi. Ağlayarak odasına gitti. Annesi ve babası da taşınacakları için mutsuzdu. Ama onları en çok düşündüren Mira'yı nasıl mutlu edeceklerdi. Annesi Mira çok üzüldü. Gidip onu sakinleştirelim dedi. Beraberce Mira'nın odasına geldiler. Mira yatağında hıçkırarak ağlıyordu. Babası, altın saçlı kızım, yeni evimizi de çok seveceksin diye deyince Mira, ben arkadaşlarımdan ayrılmak istemiyorum dedi. Babası, orada da bir sürü arkadaş edineceksin. Mira sakinleşmedi. Hayır, hayır, hayır. Ben yeni arkadaş istemiyorum diyerek tekrar ağlamaya başladı. Taşınma günü gelmişti. Evin eşyaları büyük bir kamyona yerleşti. Mira'nın yüzü hiç gülmüyordu. Bütün arkadaşları onunla vedalaşmak için yanındaydı. Kamyona eşya taşıma işi bitince arabalarına bindiler ve kamyonun arkasından yola koyuldular. Yeni evleri çok güzeldi. Büyük bahçeli şirin bir yerde. Mira camdan sokakta oynayan çocukları izliyordu. Babası yanına geldi. Sen de oynamak ister misin? Hem yeni arkadaşlarınla tanışırsın. Mira suratını asıp kendi kendine söylendi. Of, yeni arkadaş istemiyorum. Ertesi gün kapı zili çaldı. Kapıyı Mira'nın annesi açtı. İki küçük kız gelmişti. İsimleri İpek ve Duru'ydu. İzin verirseniz kızınızla bahçede oynamak istiyoruz dediler. Annesi çok sevinmişti. Hemen Mira'ya seslendi. Kapıya gelen Mira, İpek ve Duru'yu görünce şaşırdı. Kızlar ona iştenlikle gülümsedi. İpek, merhaba, bizimle bahçede oynamak ister misin? Diye sordu. Mira, oynamak istemiyorum dedi. İpek ve Duru Mira'ya iyi günler dileyerek gittiler.
İpek ve ailesi Mira'ların hemen yanındaki evde oturuyordu. Bir gün İpek ailesi ile onlara oturmaya gitti. İpek çok sevecen bir kızdı. Mira'ya saçların çok güzel dedi. Mira sadece teşekkür ederim demekle yetindi. İpek ve Mira, Mira'nın odasında oturuyorlardı. Mira hiç konuşmuyordu. İpek camdan dışarıya baktı. Karşıda gelen Duru'yu görünce heyecanlandı. Mira'ya haydi biz de dışarı çıkalım mı? Çıkalım dedi. Mira çok istemese de İpek'in bu teklifini kabul etti. Beraber dışarı çıktılar. İpek Mira'ya etrafı tanıtmak istiyordu. Büyük bahçeli bir evin önünde durdular. Kapı açıktı ve rüzgardan bir sağa bir sola savruluyordu. Ev uzun zamandır boştu. İpek Mira'ya bahçedeki yavru kedileri göstermek istiyordu. Beraber bahçeye girdiler. Uzun bir süre kedilerle oynadılar. Duru artık gitmem gerek deyince dönmeye karar verdiler. İpek ve Duru bahçe kapısından çıktı. Mira tam çıkmak üzereyken büyük kapı kapandı. Saçları kapının arasına sıkıştı. Şunca bağırmaya başladı. Aa!
İpek ve Duru yardım etmek isteseler de başaramadılar. Telaşla sokağın karşı tarafında oynayan arkadaşlarına seslendiler. Çocuklar hemen koşup hep beraber kapıyı ittiler. Mira'yı kurtardılar. Mira acısını unutmuş, onlara karşı önyargılı olduğu için utanmıştı. Mira başından geçenleri ailesine anlattı. Yeni arkadaşlarının çok iyi olduğunu bahsetti. Babası bazen sevdiklerimizden uzaklaşmak zorunda kalabiliriz. Ama hayat her zaman bize yeni arkadaşlar verecektir dedi. Mira babasına ne demek istediğini çok iyi anlamıştı. Evet arkadaşlar, hikayemizin sonuna geldik. Çok güzel bir hikayeydi. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.